Sadece beş dakika gözlük taktım arkadaşlar. İzlere bakar mısınız? Benim çevremde bunu yaşayan sadece ben varım ama biliyorum ki çok kişi varmış böyle. Ve sanırım güzel bir çözüm buldum. Yara bandıyla gelin göstereyim. Evet, çözümü arkadaşlar bildiğiniz yara bandıyla gözlüğümün içindeki şu noktaları, buruna değen kısımları yani bantladım. Ve yani tamamen yüzde yüz geçti diyemem ama yüzde yetmiş seksen çok daha rahat ettim diyebilirim. Görüntüde de bakın bir sıkıntı olmuyor. Yani biraz daha iyi kessem hiç görünmez oralar. Ama görünmüyor zaten. Yani hani bir estetik olarak kötü görünür mü diye korkuyorsanız eğer görünmüyor. Çok daha rahat ettim. Normal yara bandı da olur. Bizde yüz bantlama yaptığımız kinezyo bantlar var ya, onlar da gayet güzel oluyor. Ben kullandığım iki gözlüğümü de bantladım. Çok daha rahat ettim arkadaşlar. Başka bir önerisi olan varsa da yorumlara yazsın lütfen, konuşalım.